Merhaba çocuklar. Ben geldim yine. Anneannemiz geldi. Evet, ben şimdi pilavımı yapacağım. Bu arada Irmak'ın arkadaşları burada yaramazlık yapıyorlar. İçeride şımarıyorlar bol bol tabii. Yani çocuklar. Benim torunum Irmak eve arkadaşları geldiği zaman çok şımarıyor. Yani nasıl diyeyim, şaşırıyor kendini. <laughs> Çocuk işte 10 yaşında. 10 yaşında çocuk. Bakın seslerini duyarsınız. Irmak'ın odasında okul arkadaşları gelmiş. Bir kız arkadaşı, bir de Zeki, bizim soydaşlardan bir Zeki'miz var. Göçmen. O da Irmak'ın okul arkadaşı. Şimdi orada şımarıyorlar. Bir şey yaptılar. Ne o? Şu adı neydi unuttum vallahi. Şöyle hazır böyle çubuk makarna gibi var ya. Adı hiç aklıma gelmiyor şimdi. Ondan 3 tane almıştım ben. Onu bir pişirdiler, yediler. Üçü. Sonra da bir sürü abur cubur. Aklınıza ne gelirse hepsini bir tepsiye dökmüşler. Hatta yemişler. Yemedikleri de burada kalmış. Şimdi ben bunları bir kaplara koyayım da nemlenmesin bari. Yani bir kaplara yardımıyla koyacağım. Burada yok. Ne yapayım? Başka türlü bunlar hemen salar, yumuşarlar, bir işe yaramazlar yani. Şuraları koyayım. Bu büyük mü? Ha, büyük. Ah, Irmak cır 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 çırçır böceği gibi. Irmak aynı çırçır böceği benim. Torun. Çır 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 yapıyor. Aynı çırçır böceği. Irmak diyorum çır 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 ötüyorsun diyorum. Kabul de etmiyor. Bu arada ben de şeyi de Kaan acıkmış. Pilavı bekliyor. Bu arada pilavımı da şey yapayım. Yağını koydum. Zeytinyağı koydum. Tereyağı üstünden koyuyorum biliyorsunuz. Bir yerde de tavuk suyu burada ısınıyor, soğumuştu. Tavukları haşladım. Kemiklerini ayırdım. Butların. Şimdi etlerini içine koyacağım. Biraz bunu kavurmam lazım.
Tavuğumuzun etleri de böyle ayırdı. Şimdi bunu ben hemen bir şey yapayım. Biraz tuz atayım. Biraz tuzunu atayım da. Şeyine tuz koydum. Suyuna koydum. Az atacağım tuzunu. Az atacağım tabii. O kaynadı bile. Pilava biraz şeker koyuyorum ben. Hani böyle şey parlasın diye. Biraz da limon koyacağım. Az bir tuz. Suyunda tuz var. Az koyacağım tuzunu. Şimdi bunu güzelce kavurayım. Çocuklar, son attığım videoyu herhalde çocuk değil diye işaretlemeyi unutmuşum. Gelen mesajların hiçbirine size kalp atamadım. Yani bu sabah attığım şeylerde, videolarda çocuk değil diye oraya basmayı unutmuşum. Ve mesajlar açılmıyor. Siz atıyorsunuz, ben göremiyorum. Maalesef şimdi ikinci kanala bir video attım. Çocuklara değil diye işaretledim ama inşallah düzelmiştir. Yani öyle bir sorun yaşadık. Kavrulsun burada. Bu arada ben de şeyi hazırlayayım. Şu dağıttıkları şeyleri paketleyeyim. Gofretleri ayrı paketleyeceğim. Gofretleri. Ah ah bak çır çır gidiyorlar. Çır çır. Ağustos böceği gibi benim torun. Aynı Ağustos böceği. Ötüyor. Sokağa gideceklermiş. Bu havada sokağa nasıl göndereyim ben onları? Yani piknik yapmaya sokağa. Yok dedim, gelin pikniğinizi burada yapın. Evde odanızda yapın dedim pikniğinizi odanızda. Irmağın odasında yediler içtiler de. Şimdi bakalım. Evet, gofretleri ayırdım. Şöyle koyayım da oradan tüketsinler artık. Şöyle. Yani. Bu arada pilavını da karıştırayım. Pilavını da karıştırayım. Hava kapalı Ankara, sürekli kapalı çocuklar.
Tereyağısını üstünden koyabilirim. Bir de biraz da limon sıkabilirim. İşte böyle ne yapacağım? Bazen yüklerken ayarlarına basılması gerek, unutuyorum. Öyle gönderiyorum yani. Neyse, ne yapalım. Baktım videoda o kadar çok mesaj dağılmış ki izlenmez, silmedim. Yani dursun. Ah, akşama tekrar bir video daha atacağım zaten. Ne oldu? Üşüdünüz mü? Çocuk işte. Çocuk, çocuk, çocuk. Şimdi tatil ya, okuldan firari hepsi. Gitmemişler. Zeki aslında gidiyordu. Bugün okula gitmemiş Zeki. Bir de buradan Irmak'ın bir arkadaşı okuldan herhalde bana mesaj atmış. Anneanne seni görmek istiyorum diye. Buradan eğer beni izliyorsan, kızım burada yakınlardaysan anneni al, bize gel. Olur mu yavrum? Annenle gel. Al anneni ama yalnız gelirsen annem meraklı kalır. Anneciğinle gel çocuğum, tamam mı? Anneni al gel yavrum. Çünkü çocuklar annesinden habersiz bir yere giderse yani anne merakta kalıyor biliyorsunuz. Hiçbir çocuğumuz onu yapmasın. Yani kötü. Benim kızım ortaokula gidiyordu herhalde. Yani bir gün öğlenciydi o. Okulda bayağı uzaktı. Sen çek git, bir arkadaş demiş hadi bize gidelim akşam. Çocuk ya, çekmiş gitmiş. Ay biz o kadar merakta kaldık ki. Ben gece çıktım aramaya. Hiç bilmediğim bir tane sınıf arkadaşını buldum. O dedi onlar aşağı bilmem kime gitti filanca kız. Araya araya Bağdat bulunur ya.
Gece, akşam araya araya aileyi buldum. Kızı da buldum. Ve çocuğumu da orada buldum. Hemen aldım getirdim. Ama o kadar bir yani dolanmıştım, inanır mısınız? Kaç tane sınıf arkadaşının evini buldum. Hepsine sordum. O dedi filancayla gittiler. Şurada oturuyorlar. Tarif ettiler bana. Öylelikle buldum. Yani zor bu işler. Habersiz çocuğun nereye gittiğini bilemiyorsun. Bak uyardım, yaramazlık yapmayı yine yapıyorlar. Benimki yapıyor. Benimki çirkin böceği Irmak. Irmak dinlemiyor. İstediğin kadar Irmak'a söyle. O boş yani. Irmak yine bildiğini okuyor. Irmak. Ya işte böyle. Çocuklar maalesef şunları da çöpe atacağım. Kırık bisküvisi. Yani gofreti hepsi birbirine karışmış bunlar. Onun için atmak zorundayım. Maalesef. Ah ah Irmak. İstediğin kadar söyle, dinlemiyor. Hiç dinlemiyor. Bazen de ben Irmak'a yani sen diyorum böyle yapıyorsun, arkadaşlarını kabul etmeyeceğim diyorum. Ama dayanamıyorum. Yine dayanamıyorum yine. Aha, dayanamıyorum, yine kabul ediyorum. Çünkü böyle yapıyor. Irmak dinlemiyor. Yaramaz Irmak. Kaan'ın arkadaşları gelsin, onlar çok uslu oluyor. Kaan'ınkiler maşallah hiç yaramazlık yapmıyorlar. Dinliyorlar Kaan'ın arkadaşları. Bu arada erkek çocuklar daha mı uslu acaba, ne dersin? <laughs> Kız çocukları daha mı yaramaz? Öyle gibi geliyor bana. Biraz da limon sıkacağım ya. Kaan acıkmış. Kahvaltı etti ama anneanne pilav hazır mı dedi. Kaan'ım. Ah işte böyle. Arkadaşlar. Canlar işte böyle işte. Ne yaparsın? Canlar böyle. Hı. Şunlara bir baskın vereceğim ben birazdan. Hı.
Kim geldi? Kaan, kapıya bakar mısın anneanne? Kaan. Bak çocuğum. Bilmiyor. Kaan senin arkadaşların. Hemen mi iniyor, pilavını yersin? Dönüşte mi yiyecek? Ama böyle çok soğuk. Böyle üstünü başını böyle incecik o tişörtle inemezsin. Tamam mı anneanne? Haydi bakalım. Maalesef birazcık tuzu çok gibi olmuş. Azıcık suyundan alayım. Biraz su ilave edeyim. Hı. Tamam. Sıcak su ilave ettim. Onu da tavuğun suyunu yine değerlendireceğiz. Atmak yok. Şimdi tavuğu da üzerine koydum. Bu tavuğun pilavın içine bunu koyarsam daha lezzetli oluyor. Açelya böyle seviyor. Kaan'la Irmak da. Yine ayrı tavuk da kızartıyorum da böyle de yapıyor. Ben onlara göre yapıyorum tabii. Biraz suyunu süzdüm. Biraz zeytinyağı ilave ettim. Suyunu aldım ya biraz. Tereyağı da koyabilirim. Tereyağı daha iyi.
Suyunu aldığım için biraz tereyağı ilave ediyorum. Az bir suyunu aldım ya ben bunu. Biraz alayım. Kaan giyindin mi? Göreyim göreyim. Kaan bir göreceğim. Kaan gel bir göreyim. Ha, dışarıda onu bir yere asmayasın. Üşürsün bak. Tamam mı? Çıkartma onu, hava çok soğuk. Hadi bakalım. Yoksa ben görmezsem çırılçıplak gidiyor. Canlar çıplak gidiyor. Top oynuyor. Bir tane sivit üstüne bir Galatasaray'ın formasını giyiyor. Kaan dışarıda maç. Bu soğukta kaçta? 5-6 derece Ankara şu anda ancak 5 veya 6 derece, daha fazla yok yani. Olmaz. Şimdi bir bol tavuklu pilav. Aç hoşum yesin. Bu torunlarım da yesin tabii. Annesi diyor ki patates yemeği yapmış ya. Yemek yapma diyor, onu yesinler. Ama yemiyorlar, sevmiyorlar. Ondan sonra ne yapayım, çocukları sevmediği şeyi zorla mı yedireyim? Olmaz. Ben onların sevdiği şeyler yaparım. Boş. Anasına da bakmam. Anası istediği kadar <laughs> söylesin. Onların sevdiği yemekleri yaparım ben. Şimdi kısalım. Pilav burada olsun. Ben de burada iki bulaşım var. Ah Kaan, ah. Girdi Kaan. Ne oldu? Ne oldu? Ya geri geldi Kaan. Ya, yarın çocuklar. Çocuklar işte böyle bak. Ne yapıyorlar? Hemen kaç? 18 dakika olmuş. Neredeyse benim dakikam doldu. Çok çabuk doluyor. O yüzden şimdi bu pilav suyunu atmıyoruz. Kaynamış suları. Sonra başka bir çorbanın içine bir yere koyarım ben bunu. Bir hesap devri.
Irmak hala çırçır böceği gibi çırlıyor. Orada top oynamayın çocuklar. Bak orada yere vurmayın. Komşulara yazık çocuk. Hani milletin kafasında bam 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 olmuyor. Çocuklar kapıya geliyorlar, karnı arkadaşları. Top ellerinde pat pat pat. Yani komşular alt katta oturanlara yazık günah. Hep bakıyorum da yani ondan şikayet ediyorlar. Ya. Evet. Öyle işte, ne yapacağım? Öyle bu çocuk. Çocuk sonuçta. Evet canlar. Hadi güle güle çocuğum. Çok oynama, bir saatte gel. Değerli takipçilerim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bak bugün attığım videolarda mesajları göremiyorum. Herhalde çocuk değil bölümüne basmayı unutmuşum. Neyse idare edin. Ben ikinci telefonumdan sizlere cevap veririm. <clears throat> Bana kanalımı izlemeye, like atmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı, yeni gelenler abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah akşama canlı yapacağım. Hoşça kalın.